Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere İzmir'den seslenmeye devam ediyor. Şu anda yanımızda Ayhan Bey ve Serkan Bey var. Burada cam balkon üzerine çalışmalarını sürdürüyorlar. Zaten şimdi kendilerinden röportajda burada yapmış olduğu işlerle alakalı tüm bilgileri alacağız. O zaman röportajımızı buyurun hep birlikte izleyelim. Ayhan Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Serkan Bey, sizler nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. İyi, siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Burada iki kardeş olarak aslında cam balkon üzerine çalışıyoruz. Öncelikle Serkan Bey, sizlerden dinlemek isterim. Ne kadar zamandır bu sektörün içerisindeyiz?
Ben 5 aydır bu sektörün içerisindeyim. 5 aydan önce ben Antalya'daydım. Yiyecek içecek sektörünün içindeydim. Bu sene de bu şekilde bu sektöre karar verdik.
Aslında daha sonra abinizin yanına geldiniz sanırım.
Kardeşimin yanına geldim.
Doğrudur. Şimdi burada aslında işleyiş kısmı genel anlamıyla Ayhan Bey'de. Cam balkon üzerine çalışıyoruz dedik Ayhan Bey. Ama detaylı bir şekilde hizmetlerimizi sizlerden öğrenmek isterim. Burada cam balkon alanında ne gibi hizmetler veriyoruz?
Bu sektöre burada İstanbul'da daha önceden 25 yıldan beri İstanbul'da yaptığım bir sektördü. Bu bölgede düşündüğümüz bir şeydi. Cam balkon üzerine bir eksiklik vardı. Onun üzerine burada bir çalışma yaptık. Onun üzerine beraber abimle birlikte bir karar aldık. Burada cam balkon üzerinde çalışmaya devam ediyoruz. Şu anda işlerimizde bir genel anlamda bir artışımız var zaten. Katlanır sistem, sürgülü cam balkon sistemlerinde beraber birlikte el ele bir şekilde devam ediyoruz işimizde.
Katlanılabilir cam, sürgülü cam dediniz. Bunun başka çeşitleri de var mı? Sayın duyalım.
Var çeşitleri, çok çeşitleri var şeylerin cam balkonla ilgili giyotin sistemleri var. Daha bu faaliyetlere geçmedik. Zamanla inşallah nasip olursa bunu da ileriki zamanlarda düşünerek devam edeceğiz.
İnşallah yelpazemizi genişleteceğiz diyelim. Şimdi cam balkon alanında çalışıyoruz. Aslında bir evde önemli etkenlerden bir tanesi cam balkon. Peki burada kullandığımız ürünler hangi ürünleri ya da hangi demirleri, plastikleri, alüminyum folyoları neler kullanıyoruz?
Şu anda genel olarak üzerinde durduğumuz ağırlıklı sürgülü cam balkon sisteminde duruyoruz. Yani müşterinin tercihine göre hareket eden bir şey bizim sektörümüz özellikle. Müşteri tercihine göre biz sürgülü isterse sürgülü, katlamalı isterse katlamalı cam balkon uygulaması yapıyoruz yani.
Kullandığımız ürünler hangileri?
Ağırlıklı alüminyum olarak zaten nitelikli. Alüminyum malzemesinden oluşan bir temperli cam. Yani müşterinin çeşitli şeylerine göre Ona göre değerlendirme yapıyoruz zaten bu durumda.
Peki bu ürün alüminyum kullanıyoruz özellikle dediniz ama peki kullanılmasını önerdiğiniz ürün hangisi burada?
Ağırlıklı zaten cam balkon malzemesi dediği zaman alüminyuma dayanıklı bir malzeme olması gerekiyor zaten. PVC sektöründe alüminyumla ilgili ayrış var zaten arasında. Yapılış olarak, ham madde olarak zaten. Genel olarak cam balkon bölgesinde alüminyum tercih edilen bir ürün.
Şu anda masada yanımızda ben birkaç ürün görüyorum. Mesela örnek olarak göstermek gerekirsek.
Gösterdiğimiz sürgülü ürün kanat sistemidir. Yandaki çeşitler katlanır sistemine dayanıklı bir sistemdir. İki sistem kullanıyoruz şu anda zaten. Daha ileriye doğru da daha iyi düşüncelerimiz var. Onu da daha geliştirmedik şu anda.
Şu an zaten arkanızda bir makine görüyorum.
Kesim makinesi arkamızdaki gördüğünüzde profilleri kesmek için kullandığımız bir makinedir bu da. Ölçüleri buna göre kesim değerlendirmesinde bulunuyoruz.
Ölçüler siz tarafından yapılıyor değil mi? Mesela işlemi yapmadan önce bizzat gidip ölçüleri vesaire ekibinizle birlikte yapıyorsunuz.
Kendim kesiyorum, ona göre abime veriyorum. Onlar da iş toplama işlemini yapıyorlar.
Peki burada İzmir bölgesinde her ilçeye hizmetiniz var mı?
Şu anda İzmir bölgesinde Ayvalık, Sarımsaklı, Dikili bölgesinde hizmetimiz var. Daha mevcut şehir dışlarına çıkışımız olmayacak belli bir süre. İleriki tarihlerde onları da düşünüyoruz tabii ki.
Peki burada izleyenlerimizin de sizleri inceleyebilmesi adına Serkan Bey var mı? Bir sosyal medya hesabımız varsa adını söyleyelim. En azından sosyal medya hesaplarımızı da izleyenlerimiz incelesinler.
Ayhan Cam Balkon sosyal medya hesabımız var. Oradan inceleyebilirler.
Oradaki çalışmalara da bakabilirler. Peki röportajımızı bitirmeden önce var mı izleyenlerimize söylemek istediğiniz birkaç cümle?
Herkesten cam balkon yaptırmasını tavsiye ederim. En güzel özelliklerden biridir.
Serkan Bey, sizlerden de son birkaç cümlemizi alalım ve röportajımızı bitirelim.
Ben de aynı şekilde diyorum. Herkesin yaptırmasını tercih ediyorum. Çünkü kış modunda ihtiyaç olan bir şeydir. Olması gereken şeydir. Ben de öyle tercih ediyorum yani.
Evet sevgili izleyenler, bizler röportajımızın sonuna geldik. Burada cam balkonla alakalı dikkat edilmesi noktalar ya da hizmet almadan önce nelere dikkat edebiliriz? Bunlarla alakalı röportajımızı gerçekleştirdik. Sizler de eğer cam balkon alanında danışmanlık ya da fikir sahibi olmak isterseniz zaten vermiş olduğumuz sosyal medya hesapları üzerinden Ayhan Cam Balkon'a göz atabilirsiniz. Şehirden Haberler programı İzmir'de kaldığı yerden yolculuğuna devam ediyor.